Öncelikle herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Başta Sayın Başkanımız Dursun Özbek, sonra İbrahim abi, İbrahim Hatipoğlu muhteşem karşıladılar sağ olsunlar. Sonra da Büyük Galatasaray taraftarı, onun nezdinde Ultra Aslan sevgili Sebahattin Şirin'e de bu misafirperverlikleri için çok ayrı teşekkür ediyorum. Böyle hatırlanmak, böyle karşılanmak çok güzel. İyi bir mücadele oldu. Kolay değil bu kadar büyük bir takıma karşı oynamak. Elimizden geldiği kadar oyunu tutmaya çalıştık. Galatasaray'ın birebir baskısını biliyorduk. Ona çözümler üretmeye çalıştık. Bol bol savunmanın arkasında bire bire bırakıp onların boyunu uzatmaya çalıştık. Yorgun olacaklarını biliyorduk. Ama tabii bazı yeteneklerin, bazı kalitenin önüne geçmek kolay değil. İlk yarı boyunca zaman zaman karşılamalarda sıkıntı yaşasak da oyundan memnunum. Sonrasında az pas yaptık ama oyun gidip geldikçe fırsatlar yakalayacağımızı biliyorduk. Anları doğru oynarsak puan alabilirdik, kazanabilirdik. Oraya geldik. Galatasaray'ı yenmek için burada böyle oynayabilirsiniz. Başka çaresi yok. O yüzden oyuncularımı gönülden tebrik ediyorum. Muhteşem bir mücadele verdiler. Bayağı sakatımız, cezalımız vardı. Hüseyin kardeşimize de hayırlı olsun diyorum. İlk defa bir Süper Lig maçına çıktı 17 yaşında. Onun için de çok özel bir gündür herhalde. Güzel bir gün oldu bizim için. Önemli bir puan ama sadece bir puan aldık. Bizim işimiz 42 puana, 43 puana kadar sonuna kadar mücadele etmek. Çünkü hedefimiz ligde kalmak. Onun için bütün mücadelemizi vereceğiz. Vallahi ben oyuncularıma da aynısını söyledim. Bu ülkenin gençleri, kadınları, kız çocukları için, futbolu seven insanlar için bu bir eğlence sporu. Biz çok şükür ki bu kulüpten çıktık. Bu kulüpte aldığımız eğitim bizim bu. Bulunduğumuz formanın hakkını sonuna kadar vermek, oyuncularıma söylüyorum, en nezaketli şekilde, en edilebilir şekilde sonuna kadar mücadelemizi ettik. Çünkü Eyüpspor ailesinin bir parçasıyız. Oradan ekmeğimizi kazanıyoruz. Üzücü ama biz sahanın içinde kalmaya devam edeceğiz. Çalışacağız, mücadele edeceğiz. Ben alışığım hayatımda yapmadığım, olmayan yükleri almaya. Ama Allah bugün çok şükür ki buradan başımızın dik çıkmasını sağladı. Vallahi çok duygusal anlar ama bir takımın lideri olunca mecburen oyuna konsantre olmaya çalışıyorsunuz. O yüzden oyunla ilgili çözümler üretmeye çalıştım. Maçın başında çok güzel. Ciro, hello. O yüzden kolay değil tabii. Çok duygusal bizim için. Burada büyüdük. İşte annemden babama, kardeşime kadar herkes çok duygusal. Burası bizim evimiz. Hayatımızın sonuna kadar da öyle olacak. Ama dediğim gibi bu mücadeleyi göstermek de bizim için çok önemli. Perfecto. Durum bu. Var mı başka bir şey? Vallahi bizim takımımız uyarılarıma rağmen öne çıkıyor ama kolay bir şey değil. Geçiş savunmasına hazırlanıyoruz. Takımın boyunu kısaltmaya çalışıyoruz. Çünkü sonradan Ziyech de oyuna girdi, Batshuayi de oyuna girdi. Bu oyunculara mesafe verirseniz daha çok geri kaçarsınız. Zaten daha yeni yayınlandı galiba İngiltere'de bir makale. Önde, önde bitirilen ataklar neredeyse 30 metre daha az koşmalarını sağlıyor. Bir de benim oyuncularım yaşlı oyuncular. Kariyerlerinde büyük takımlarda oynamış, buraya gelmişler. Coşkuları bazen düşebiliyor. O yüzden dar ve kısa boyda oynamak bizim için önemli. Buna dikkat ediyoruz. Çünkü bizi Bazen pas oyunu değil de savunma ayakta tutacak bu ligde. Geçen sene tabii ki topa sahip olmak önemliydi ama bugün ve daha sonrasında savunmamız bizim önceliğimiz olmalı. <laughs> Metehan'ı ben yetiştirmedim. Metehan'ı Galatasaray Kulübü yetiştirdi. Biz ona daha fazla oynama fırsatı bulduk. Onda olan özellikleri nasıl oynayacağı şekilde ortaya çıkartmaya çalıştık. Bugün de tabii Okan abinin emeğiyle beraber muhteşem bir hale geldi. Onda gelecekte milli takımın stoperini görüyorum. Galatasaray'ın Bülent abi gibi geleceğini görüyorum. İnşallah aynı şekilde bu şekilde çalışıp devam eder. Çünkü çok terbiyeli, çok akıllı ve aklı başında bir çocuk. Çok da zeki. Zekası da üst düzeyde. İnşallah böyle devam eder. Vallahi geçen hafta bana kimse hakemi sormadı. Bu hafta da biz öyle devam ediyoruz. Bizim yani hakem konuşacak bir durumumuz yok. Oyunu konuşuyoruz. Bir şey mi gördün Sezgin abi? Vallahi ben hakem standartının üst seviyeye çıkmasından yanayım. Hakem kardeşlerime de söylüyorum. Bugüne kadar iyi yönetiyor ama bu standartla ilerleyemeyiz. Faul standartı çok düşük. Yani o manada söylüyorum. Tabii ki baskı oluyor ama faul standartını geliştirmemiz lazım. Başka türlü olmaz. Gelişmek istiyorsak bu. İki taraf için de hepimiz bunu anlayışla karşılamalıyız. Kesinlikle hedefimiz aynı. Biz önce ligde kalıp eğer ligde kalabilirsek gelişme fırsatımız olacak. Kadromuzu şekillendirme fırsatımız olacak. Oyuncularımız çok kıymetli ama gelecekle ilgili planlar yapacağız. Öncelikle ligde kalmak. Böyle büyük maçlar oynarken bazı kahramanlar çıkması lazım ortaya. Çünkü Galatasaray'a karşı puan almak istiyorsanız, kazanmak istiyorsanız en iyi halinizde olmanız lazım. Buradan Tottenham puan alamıyor. Veya çok daha büyük takımlar, Manchester United'lar buradan puan alamıyor. Buradan puan alırken bazı kahramanlar ortaya çıkmalı. Dorukhan gibi. Ermanov. Bazı kahramanlar ortaya çıkmalı. Bunlardan biri de Doruk'tu, Berke'ydi. Doruk uzun zamandır diz sakatlığıyla uğraşıp aylar sonra böyle bir maça çıktı. Tayfur Beşiktaş maçından sonraki psikolojik yıpranmadan sonra bugün sahadaydı. Bunlar kolay şeyler değil. O yüzden Berke çok büyük bir kahramanlık yaptı bugün. Çok seviniyorum ülke futbolu adına da. Çok büyük bir önemli bir kaleci yetişiyor. Step by step, by step gidiyoruz. İlk hedefimiz ligde kalmak inşallah. Benim oyuncularımızla aramızda öyle bir bağ var. Bu hali birbirimizi de seviyoruz. Onlar da beni yanlış anlamıyorlar. Birbirimizi uyarmak veya saha içindeki sistemimize yardımcı olmak. Böyle şeyler olabiliyor. Böyle bir teknik adamlık halim var, bilmiyorum. İçimden geldiği gibi davranıyorum. Özel bir yerde Icardi yoksa her yere etkiler. Normal. Okan abi öyle değilse vardır bir bildiği, doğrudur. Var oyuncular böyle buralarda böyle sıkıntılar yaşayabilirler. Biz ama Okan abinin Galatasaray tarihi için, Galatasaray camiası için en büyük hocalardan biri olduğunu, onunla gurur duyuyoruz. Biz de oralardan çıkmış bir olarak elimizden gelen en iyi niyeti sağlamaya çalıştık. 6 dakikada uzatma vardı. Galatasaraylıyım ama oyuncularımın da başına eğdirmem. Okan abi iyi dememiş. Öpüyorum.